Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bugün cim harfinin mahrecini öğreneceğiz birlikte. Yine izleyicilerimiz yazmış. Hocam mahreç videoları ne zaman gelecek? Ee, cim harfinin mahrecini istiyoruz. Sırasıyla geliyor. Ee, şimdi bir yandan tabii mahreç ders videoları çekiliyor. Bir yandan istekleriniz çekiliyor. Bir yandan farklı ders konuları çekiliyor. Zamanı geldiğinde inşallah buraya ben yüklüyor olacağım. O konuda hiç telaşeniz olmasın. Hiç şüpheniz olmasın. Yine derse geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. yüzde doksan maalesef diyorum yüzde doksan abone olmadan izliyor dersleri. Lütfen abone olalım. Ee, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece abone oluyorsunuz. Derse yüklendiğinde size bildirim geliyor. Bu kadar. Başka onun dışında hiçbir şey yok. Şimdi dersimize geçelim. Bir dakika, bu videonun altına yine istediğinizi lütfen yazın. Hocam ben bu dersi istiyorum. Bu derste eksikliğim var. Hiç çekinmeden, sıkılmadan, e, kesinlikle yazın. Ben çözüm için buradayım. Sizlere çözüm sunmak için. Şimdi arkadaşlar, e, cim harfi Türkçedeki C sesiyle okunmuyor. Ben şimdi cim diyorum ama C, cim. Hani anlatırken, size dersi anlatırken Türkçe telaffuz ediyorum şu an. Şimdi cim harfinin mahreç yapısını bilmem lazım. Hangi bölgeden çıkıyor? Bunu öncelikle öğrenmem lazım. Teorik olarak ben size burada yine vereceğim. Ama ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'in sistemli, düzenli bir şekilde oturması için kendinizi ehil bir hocaya muhakkak dinlettirmeniz lazım. Ben ders veriyorum biliyorsunuz. Bana elhamdülillah yazıyorsunuz. Bazı arkadaşlarla özel derslere başladık. Ee, buralarda ne yapıyoruz? Arkadaşımız okuyor, kardeşimiz okuyor Kur'an-ı Kerim'i. Hangi hataları varsa düzeltiyorum. Ama kendisi okuduğunda o hataları duymuyor öğrenci. Bunun gibi tamam, teorik olarak izleyeceğiz, anlayacağız. Aynı sesi çıkartmaya çalışacaksınız bu ders benimle birlikte. Ama lütfen kendinizi bir hocaya dinlettirin. Mahreci gerçekten doğru, düzgün çıkarabiliyor musunuz diye. Şimdi dilin ortası ile üst damağın ortası dedim. Birazdan göstereceğim. Görsellerde getirdim. Dilimizin ortası, üst damağın ortası. Çıkış yeri burası. Türkçedeki C harfi değil dedim. Dil mahreç bölgeleri vardır. Bunları da tek tek işleyeceğim başka bir ders. Yani bunun mahreç bölgesi neresi? Dil arkadaşlar. Dilin hangi kısmı? Orta kısmı. Dikkatinizi çekerim. Şimdi birazcık da tabii bunları da tanımamız lazım. Diğer mahreç videolarında da anlatıyorum. Bazen damağa değiyor diyorum, bazen şu diş, bu diş. Bunların da derslerini, P D F ve dokümanlarını e, Telegram adresine, işte WhatsApp kanallarımıza her zaman yüklüyorum. Ee, bunun da bilgisini vereyim. Hocam dil ortası dediğim neresi? Bakın şurası ok ile gösterdim. Şurası mavi olan dil ucu olur. Tamam mı? Dil ucu değil. Biraz daha gerisi. Dil ortası dediğim yer burası. Öncelikle çıkış yerini iyi bir e, öğrenmemiz gerekiyor. Yani her harfin çıkış yeri farklıdır. Peki hocam bunun sıfatı nedir? Bunun özelliği nedir? Bu harf nasıl okunur? Terkik sıfatına sahiptir efendim. Nasıl yani? Hocam kalın okunmayacak. İnce okunacak. Kalınlaştırmayacaksın. Terkik ince bir harftir. Cehr sıfatına sahiptir. Nefesin tamamını veya çoğunun hapsolması. Hapsediyorsun arkadaşım orada. Ve şiddet. Özellikle şöyle söyleyeyim, cezimli. Kalkale kuralını anlatırken de değiniyorum. Ee, bu cim harfine. Sakin cezimli geldiğinde burayı kuvvetli okuyacağız ve okunurken şiddet sıfatına göre ses ve nefesin yine haps olup akmamasına deniyor. Tamam mı? Birazdan örneklerle bunları pekiştireceğiz. İstifale sıfatı vardır. Harfi okurken dil aşağıda kalıyor. Üst damağı yükselmiyor arkadaşlar. Tamam. İnfitah dil ile üst damak arasının açılmasına, yani ağzımız açmamız gerekiyor. Bunu söylüyor. Kalkaleyi demin söyledim. Kuvvetli, vurgulu bu şekilde okumalıyız. Ee, harfin sarsılması demektir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu harfi okurken bazen hatalar yapılıyor. Şimdi ne dedim? İnce. İnce bir harftir. Yukarıda bakın ne dedim? Terkik sıfatı vardır. İnce harfi kalın okuyor arkadaşlarım bazen. İşte ca diyor. Tabii ki de bazı yerlerde C, C oluyor. Ama bunu yazan da çok oluyor bu arada. Aklıma geldi. Hocam bazı hocaları dinliyorum. E, Y demiş. Bazıları ya demiş. Bazıları Y diyor okuyor. Bazıları ya diyor okuyor. Çok kafam karıştı demiş. Tabii bazen hafif bir yumuşak bir A sesini uzatıyoruz. Neden? Meddi tabii olduğu için, uzatma harfi olduğu için. Bakın bunları karıştırmayalım lütfen. Şimdi işin özü bu cim harfi ince. Türkçe'de C, Ç, J seslerine kesinlikle benzetmiyorum. Özellikle e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hangi ülkeydi? Bir ülke Almanya mıydı? Yanlış olmasın. Neyse. Bazı hani dili oturmuş mesela yabancı dilden dolayı bu sesi çıkaramıyor arkadaşlarım. Ç sesi çıkarıyor bu. Almanya hatırladım. Almanya'daki öğrencilerim. Özellikle sizlere söylüyorum.
E, C sesini Ç olarak çok çıkarıyorsunuz okurken. Buna dikkat edin lütfen. Özellikle Almanya dememdeki şey bu istatistiğe göre, yani öğrenci özel ders verdiğim öğrencilere göre e, nedense Almanya'da, hadi Almanca herhalde, Almanca bilgim yok bu arada, ama oradaki dil yapısıyla buradaki C'yi tam vurgulayamıyor nedense öğrencilerim. Buna dikkat edelim. Birazdan okuyacağım. Sakin halinde kalkale sıfatını hareke vermek. Allah'ım çok önemli. Çok önemli. Yani kalkaleyi yaparken hareke vererek okumak yanlış arkadaşlar. Müthiş bir yanlıştır bu. Buna dikkat edeceğim. Ec diyeceğim mesela. Eci, ücü, ici. Bu şekilde hareke vermeyeceğim. Hareke vermek ne demektir? Bunun için de bir ders çekeceğim sizler için. Şiddet sıfatını tam vermiyor. Harfin sesini uzatıyor. Şiddeti yapacağız. Şiddetli okuyacağız. Dilin ortasıyla beraber farklı taraflarını da kullanıyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Mahrece yakın bir noktadan da e, arkaya yakın bir noktadan kullanıyor. Dili fazlaca kabartmak, ağzın kubbesine doğru vurmak, dil ucunu önünü kullanmak. Yani tam dilin ortasını kullanıyorum, diğer yerlerini kullanmıyorum demek istiyoruz. Bunlar yapılan sık hatalardı. Peki hocam önce yanlış okumayı söyler misiniz? Önce yanlış okumaları da öğretiyorum ki e, doğru okumaya kulak dolgunluğunuz olsun. Şimdi C, C, C. Bu nedir? Türkçe okuma. Hayır efendim. C, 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 C. Dilin ortasını kullandım. C, C, C demedim. C değil, C. C değil, C. C, C hiç değil yani ötre hareke Ü sesiyle okunmuyor. Bunu da çok soranlar oluyor. <laughs> Şimdi kalın harfleri U sesiyle okuyun. Ben ne dedim? Terkik sıfatına sahip cim harfi. O yüzden ince okuyacağım. Ama ötre halinde Türkçedeki Ü sesi değil arkadaşlar. U, Ü, Sude diyorum ya. Sude gelir misin? Sude'deki su, cu. Tamam mı? Bir daha okuyalım. Ben okuduktan sonra videoyu durdur. Aynı sesi kendin vermeye çalış. Yanlış okumayı tekrar okuyorum. C, C, C. Bu yanlış, bu Türkçe ses yapısı. Arapça C, C, C. Devam. C, C, C. Yani C, C, C değil. C. Tamam. C. Dilin ortası. Ha, burada neden A sesine çevirdim? Bakın arkadaşlar artık bunları e, tabii ki de sorabilirsiniz ama bunları artık öğrenmeniz gerekiyor. Yani Harfin üzerinde üstün hareke varsa ve yanında hareketsiz elifim varsa bu uzatma harfidir, meddi tabiidir ve şu şekilde bir A'ya çevirir, bir elif uzattırır. Esre varsa yanında Y varsa uzattırır. Ötre yanında vav varsa uzattırır. Tamam, yani hocam ince dedin, neden burada A'ya çevirdin gibi gibi sorularınız olmasın. Tekrar okuyorum, okuyorum. Türkçe ağız yapısıyla ca, ci, cu bu şekilde olmaz. C, C, cu bu şekilde. En önemli cezime geldim. Sakin bir şekilde nasıl okunuyor? Önce yanlış okumayı yapıyorum. Maddeleri yazmıştım yukarıya yanlış nasıl okunur diye. Orada dedim ki hareke vererek okuma. Eci, ici, ücü bu şekilde okuyan öğrencilerim de var maalesef. E, hareke vererek okuyorsun diyorum. Hocam ne demek istiyorsun diyor. Ben okuyorum ya, cezim yapıyorum ya diyor. Anlamıyor, kendini duymuyor. E, o yüzden diyorum kesin muhakkak bir hocayla birlikte çalışın. Ne yapacağım? Ec, kes orada dur. İc, dur. Devam etme. İc, ic diye gidersin. Sanki bak C'nin altında esre varmış gibi okursun. Hareke vermek budur arkadaşlar. Ec, ic, ücü. Bak ötre vermiş gibi okudum. Yani ötreliymiş gibi okudum. Hayır. Ec, ic, üc. Bitirdim. Kestim orada. Evet. Şedde. Şedde'de de yine bazı öğrencilerim. Bunun içerisinde hocam cezim var diyor bana. Bak cezim var diyor. O yüzden ben diyor bunu vurgulu okuyayım sonra şedde yapayım. Şöyle okuyayım diyor. Yanlış okumayı öğretiyorum. Ec, C, İ, C. Bak ne kadar yanlış. Ü, C. Çok yanlış. Ne yapacağım? Kalkalenin hükmü düşüyor. Merak etme. E, C, İ, C. Bak duyulmuyor bile. E, C demene gerek yok burada. Şedde bu. E, C, İ, C, U, C. Tamam. Bunu da böyle okuduk. Şimdi birazcık örnek getirdim. Bunları da hep birlikte okuyoruz. Dersi bitiriyoruz. Hadi bakalım C'leri şöyle çizeyim. Cim harflerini. En üsttekinden başlayalım. Yanlış okuma nasıldı? C, A, L. C, A ne kadar kibar bak. C, A, L. Hayır. Hayır böyle olmaz. C. C, A, L. C, A, L. C, A, L. Tabii ayını da öğreteceğim. Lamı da öğreteceğim. Sırasıyla gelecek mahreçler. C, A, L. R, C, B, K. Yanlış oku hocam. E, C, B, K, C, B, K. Bakın ne kadar değişiyor değil mi? Telaffuzu duyun. Çok farklı. C, B, K, C, B, K. Tamam. Bunları da yaptık. Hadi bakalım diğerine bakalım.
Evet. Esreli geldi. C değil. C. C. Tahum. C. Tahum. Tuhricu. Tuhricu. Tamam. Bunları da yaptık. Hadi devam edelim. Bakın cezimli, sakin gelmiş. Dikkat et. Yanlış okuyorum önce. Yanlış okuma şu an. Ve C. V C diyor bak. V'yi de şey okuyor. Yani mahrecine uygun okumuyor. Türkçe gibi okuyor. C'yi de zaten. V C. Bir de harekete veriyor. Bak ne kadar yanlış. Üç tane yanlış çıktı. V yanlış. Vav harfi yanlış. Cim'e hareke verdi. Cim'i zaten mahreç bölgesinden çıkarmadı. V C. Hayır. Va. Vac. Vchiha. Raculen. Raculen. İnşallah Rabbimin izniyle bu dersi izleyenler illaki bir şey öğrenecek. Hiç merak etmeyin. Tamam. Korkmayın. Bana yazın. Hocam oluyor, olmuyor. Anladım. Her şeyi yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Uzatma var. Tamam, terkik sıfatı var dedim. İnce oku dedim ama E sesi de her zaman olmuyor. C, bak uzatma var. C, U, K. C, U, K. Ve haccehu. Bakın burada şurada yanlış yapılan bir hatayı göstereceğim. Burada bu arada meddi lazım vardır. Tamam. Meddi lazım. Bakın aynı kelimede kelimeyi musakkale vardır. Daha da detay istiyorsanız. Şimdi burada önce hükmü vaciptir. Dört elif uzatacaksın. Sonra vuracaksın arkadaşım. Ve haccehu. Hu zamiri uzuyor. Yanlış okumayı söyleyeyim. Ve hacce. Hacce. Direkt geçiyor. Bunu uzat. Meddi lazım var. Daha sonra haccehu. Hacı diye bir şey yoktu. Kalkalenin hükmü düşüyor. Sadece cezim üzerinde yuvarlak işaret var ya. Onu gördüğünüzde vurgulu bastırarak okuyun. Ve geldi onun örneği de. Şöyle Kuran okurken çok sık karıştırılan harfler dersini ben çektim. Ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Ee, bu dersten sonra mı önce mi kestiremiyorum şu an. Bakın önce orada da anlattım. Şöyle geliyorsun sağdan. Önce hangi harf çarpıyor? Bu. Altında iki tane nokta olan Y. O zaman Y. Bakın buraya da hangi harf şöyle dokunuyor? C harfi. Bu şekilde buluyorsun. Yerc. Yerc. Tamam. Biraz da bastırdım, kalkale yaptım. Yechadun. Aşağıda da var bak. Yec'alhu. Buradaki hu zemiri uzamaz. Kendisinden önce sakin var çünkü. Bu ders videolarını lütfen Ana sayfaya gelin. Ana sayfanın profilin altında e, ana sayfa, videolar, short, oynatma listesi var. Oynatma listesine tıklayın. Tecvid dersleri var. Lütfen onları da bitirin. Mahreç videoları da dediğim gibi e, inşallah düzenli bir şekilde gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Duanızda beni de unutmayın. İnşallah başaracaksınız. Merak etmeyin. Evet, bizim Türkçe'de e, dil yapımız farklı. Yani bu bölgeleri, bu mahreç bölgelerini kullanmadığımız için bize zor geliyor. Ama inanın başaramayacak, başaramayacağınız yani hiçbir şey yoktur. yetmiş yaşındaki bir öğrencim bile başardıysa bakın hepiniz başarırsınız. Çünkü bazen bana diyorlar hocam benim yaşım kırk beş yapar mıyım? elli beş yapar mıyım? altmış yaşındayım yapar mıyım? Herkes yapabilir. Hiç merak etmeyin. Yeter ki niyetiniz salih olsun. Ee, Rabbim merhametlidir. Siz çalışın, çabalayın. Ama tabii ki de ben yapamıyorum diyerek de bırakmayın. Bu da olmaz. Müslüman ne yapması lazım? Çalışması, gayret etmesi lazım. Elimizden geldiğince. Yorum yazmayı unutmayın. Bu videoyu yine paylaşın arkadaşlar. WhatsApp'tan paylaşın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.